Merhaba, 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 merhaba. Evde kalanlara ve evde kalmak isteyen herkese bir yayın yapmak istedim. Nasılsınız? Ellerine sağlık. Hadi durma, kutla bu zafer. Sağlık. Yalan dünyanda tek zaferin, onu kaybetme, onu kirletme, hırsınla süsleme. Canın sıkıldıysa paralarını say. <laughs> Ne oğlum ya, bu niye sizi rahatsız ediyor ki insanların parasının oluyor oluşu, oluyor oluşu. <laughs> Anladın mı? Niye bu kadar rahatsız ediyor? İsterse herkesin parası olabilir yani. Canımı sıktı bak ya. Şey gibi hissediyorum kendimi bu canlı yayına selamünaleyküm, hayırlı geceler efendim falan deyip böyle çok ilahi bir konuşma gerçekleştirmek üzere olan adamın yanında şey bir tane yorum atıyorlar ya. Ne? Pompa muhabbeti yapıyor falan. Tövbe estağfurullah, la ilahe illallah falan yapıyor. O emice gibi hissediyorum kendimi şu an. Yolculuk eve ya. Öyle bir dışarı çıktım da. Yapacak bir şey bulamadım, eve dönüyorum. Siz ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Anlamadım. Ben de zaten anlatamadım. Hikayeyi de anlatamadım çok. Sesi güzel herkes şarkı daha ne istiyorsunuz? Ama benim sesim güzel moruk. Benim sesim güzel yani. Şey, yiğidi öldür hakkını yeme. Benim sesim güzel moruk. Yok, türkü yok bundan sonra. Yok, türküyü mürküyü kapattık, bu türkü devrini yeter. Yeni projeler var yakında. Çok sessiz kaldım, yeter. Bir şeyler yapmam lazım artık. Lazımiyetinden değil de buraya gel oğlum. Anne şimdi ofise geçiyorum. Sesin güzeldi birader. Belki.
Şarkı çok ama yani kısmı varmış. Ellerine sağlık. Kutla bu zafer senin. Yüreğine sağlık. Yalan dünyanda tek zaferin, onu kaybetme, onu kirletme, süsleme. Arapça konuşmayı maalesef bilmiyorum yani. Paran mı bitti? Ay ya, bir kanser bir kitle var oraya, yemin ediyorum o kadar uyuzlar ki. Bir şey yapacaksın, paran mı bitti? Tabii o koydu ya parayı, daha yapmaz amına koyayım. Yeltenirsin yapmaya bir şey, prim, mirim, zar, ne kadar aptal saptal insanlar var ya. Gerçekten artık biraz da yani sosyal medyaya küsmek gibi değil ama oranın çok gereksiz olduğunu düşündüğümden en azından benim hayatımdaki yerinin bu kadar önemli olmaması gerektiğine karar verdiğimden geri durmaya başladım. Geri duruyorum uzun da bir süredir. Abi yok yani, insanlar benim hayatımı bu kadar alenen yıllarca müsaade ettik ama olay bu değil yani. Benim bir hayatım var. Kendi kararlarımı verebildiğim bir hayatım var. Ve istediğim gibi yaşayabilme hakkına sahibim yani. Çünkü benim hayatım. Bu seni hiç ilgilendirmez. Evet, biz yaptık bunu. Çok fazla hayatımızdan ödün verdik. Her şeyi paylaştık. Her şeyi bilmenize sebep olduk falan ama her konu hakkında bu kadar fikrinizin olması benim canımı sıkıyor yani. Her konu hakkında bir fikriniz var. Bu arada bu sinirlenerek ya da sinirli bir şekilde yaptığım muhabbet değil. Anlamanızı istediğim için en azından bu ya bir kişi de bilse bana gerçekten çok iğrenç bir kitle var. Onlardan biri olur. Sonra işte onlar oturduğu yerden bunun da parası bok gibi amına. Bu da var ya altına 5 milyon liralık araba alıyor amına. Ya sen de bir kelime etmeyi kes de bir kalk, bir harekete geç, bir şey yap hayatın için, kendin için bir şey yap yani. Sanki bizi böyle aldı biri buradan buraya getirdi, koydu, bıraktı. Böyle bir şey değil yani. Hiçbir başarı emek vermeden olmuyor yani, anladın mı? Ya da senin o sadece para olarak gördüğün hayatı elde etmek çabaladık, Hepimiz için söylüyorum. Diğer o saçma sapan yorumlarını paylaştığın diğer benimle aynı işi icra eden insanlara da, insanlar için de konuşuyorum. Aynı durum söz konusu. Anladın mı? Parası bitti, parası yok, parası çok, para, para, para. Oğlum mevzu para değil ki. Mevzu para değil yani. Her şeyi para için yaptığımızı düşünmeniz çok saçma geliyor. Ya birileri mesela her şeyi konuşuyoruz ama bu muhabbetleri yanımızda da sinirli gibi algılanıyor oluşumuz da beni rahatsız ediyor mesela. Bu muhabbetlerimizi hiç kitlemize yapamayacak mıyız? Hiç kötü olduğunu düşündükleri bir şeyi onunla paylaşamayacak mıyız yani? Bunun kötü olduğunu düşünen ya da bu muhabbetin sıkıcı olduğunu düşünen de yayından gidebilir. Ama bunu bilmeniz gerekiyor. Ben artık daha sağlıklı bir kitleye sahip olmak istiyorum. Beni takip eden insanlar bir şeyler yapan insanlar olsun istiyorum. Aptal aptal yorumlarınızı kendiniz sadece bana değil kimseye atmayın yani. Kendi hayatınız için bir şey yapın. Bir söz vardı aklıma gelmiyor şu an. Ama çok güzel bir söz. Yıllardır bu böyle ama yani. Arandım da bir. Kusura bakmayın. Size sakin yazmanızı gerektirecek bir konudan da bahsetmiyorum. Şu an sinirlendim ama telefonum düştü ve gerçekten sinirlendim. Çok kızdım. Ya her neyse ya, yani bu arkadaşlardan varsa eğer aramızda lütfen lütfen terk etsinler ya profili. İnsanların enerjisini düşürmesinler. İnsanların bir şey yapacağı varken de o insanlar yüzünden yapamıyorlar. O yüzden yok olsunlar yani. Gerçekten. Ve gidip kendi hayatları için bir şey yapsınlar ve artık konuşulan taraf olmaya başlasınlar. Zırvalayan değil yani. Onlar zırvalayan taraf. Bizler konuşulan tarafız. Demek ki bir şey yapmışım. Hayatım için bir şey yapmışım. Sen de öyle yap. Gerçekten. Yani yanlış bir şey konuşmuyorum. Yanlış olduğunu düşünen birinin fikrini de önemsemiyorum. Bu konuda çok bencilim.
Gidin ve kendiniz için, hayatınız için bir şey yapın. Kendinizi geliştirin. Kitap okuyun. Bol bol kitap okuyun mesela. Ben biraz geç oldu. Yeni başladım belki ama iyi geliyor gerçekten. Size kendinizi daha iyi hissettirecek. Kitap okuyun. Gidin yeni bir şeyler keşfedin. Dil öğrenin. Ne bileyim, ilgi alanınız neyse, her neyse gidin onunla ilgilenin. Hayatlarıyla ilgilenmeyi bırakın artık. Çünkü sen o lanet yorumu yaptıktan sonra ben hayatıma kaldığım yerden çok da güzel bir şekilde devam edebilecek durumdayım çok şükür. Ama sen öyle değilsin. Öyle olmadığın için senin gibi yaşasın istiyorsun herkes hayatını ama insanlar senin gibi olmak zorunda değiller. Ve sen de şimdi git ve kendin için, hayatın için bir şey yap. Bir adım at. Hayatını daha iyi bir hale getir. Bir şey yap. Her ne olursa. Her ne olursa yani git bugün herhangi tek bir sayfa kitap oku mesela. Tek bir sayfa kitap oku. Tek bir ilgi alanın olduğunu düşündüğün, daha çok sevdiğin herhangi bir yabancı dilden sadece bir kelime öğren mesela. Bir şey yap. O zaman beni hatırlamayacaksın. Çünkü benden daha önemli işlerin olduğunu fark edeceksin. Senin hayatın benden daha değerli. Git o hayatını yaşa. İlgilenme. Bunlar gerçekten her ne kadar benim için kötü bir şey istiyor olsan da senin için dolaylı yoldan iyi bir dilekte bulunuyor olma şeklim gibi düşün bunu. Ben böyle iyi dilekte bulunuyorum. O yüzden diyorum yanlış anlayacak ya da yanlış anlaşılacak bir şey konuşmuyorum aslında. Gidin kendi hayatlarınız için bir şey yapın. Teşekkür ederim. Sağ olun. Bu kadar. Ben mesela çok başarılı olduğunu düşündüğünüz ben ya da bir şeyler yapıp hayatını belli bir noktadan belli bir noktaya taşıyabilmiş ben. Mesela kendimi gerçekten çok fazla konuda yetersiz hissediyorum ve kendimi geliştirmek için bir şekilde çabalıyorum. Ve bunu yaptığımı, bu kadar geç yaptığımı, yapmaya çalıştığımı gördüğüm zaman üzülüyorum. Ve bunu sizin daha erkenden yapabileceğinizi, birçok insanın hayatına dokunabileceğimi bildiğim için sizlerle bunları paylaşıyorum. Konuşmuyorum gerçekten. Ben bunu böyle yaptım. Bu hayatı yaşıyorum yani. Sizin o bana yakıştıramadığınız hayatı yaşıyorum. Ama ben de bunu böyle yaptım. Biraz zor oldu ama böyle yaptım.
Anne bir şeye takıldığımdan <laughs> falan değil ya. Yemin ediyorum değil ya. Sadece gerçekten bu tarz şeyleri de paylaşmak istiyorum artık sizinle. Yani biraz böyle kötü bir muhabbete başlarmışız gibi oldu ama aslında kötü bir muhabbet yapmıyorum gerçekten. Yani sadece onlar için konuşmuyorum. Herkes için konuşuyorum. Gidin ve hayatınız için bir şey yapın yani. Bir adım atın. Böyle saçma sapan sosyal medyada vakit geçirmekle hayatınız bir yere varmayacak yani. Daha iyi olmayacak. Ya da birilerine kötü yorum yaparak ya da birilerine hayranlık duyarak hayatınız çok daha iyi olmayacak. Bir şeyler yapın yani. İnsanlar, çok özendiğiniz insanlar zaten hayatlarında bir şey. Bence muhtemelen sizlere de ihtiyacı yok. Senin kendi hayatını yaşamaya ihtiyacın var. Bir şeyler yap yani. Dediğim gibi bu hayatı bana yakıştıramıyorlar belki ama ben de bunu böyle yaptım. Ben de bunu böyle yaptım yani. Ve yaptım. Çok şükür. Hayalini kuruyordum ben bu arabanın. Aldım. Hatta ilk aldım. <laughs> Aldım mı lan falan oldum ya. <laughs> Öyle çünkü. Biraz böyle memlekette bir şeye sahip olmak da zor. Bir de hayalini kurduğun şeye sahip olduğun zaman iyi hissediyorsun. Mesela burası benim, gördünüz daha önce biliyorum. Burası benim ofisim. Yani böyle bir ofise sahibim. İçi de bir o kadar güzel oldu. İyi hissettiriyor yani. Gerçekten iyi hissettiriyor. Mia! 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 Ne haber? Ha? Öyle şatafatlı cümleler kurup sizi etkilemeye de çalışmıyorum. Sadece dediğim gibi gidin ve hayatınız için bir şey yapın, ilgilenmeyin. Sosyal medyayla ilgilenmeyin. Kendinizi geliştirin. Bir şeyler, bir şeyler yapın yani. Boş verin yani. Negatifi boş verin artık, anladınız mı? Size kendinizi daha iyi hissettirecek şeylerle ilgilenin. Benim evim değil. Ben burada yaşıyordum daha önce ama artık burası bir ofis.
Kedi aç olabilir mi? Yo, yemeği var. Ya tabii ki de nasipte varsa. Nasipte varsa yani. Ama her şey nasip kısmet de değil yani. Fatih kardeşim, her şey nasip kısmet değil. Yani sen nasip kısmet deyip öylesine sana bir şeylerin gelmesini bekleyemezsin. Bir şey için hareket etmen, çabalaman gerekir. Öyle durduk yere yani ben bunu istiyorum, o bana gelsin falan, <laughs> öyle bir şey yok vallahi ya. Hakikaten yok. Nasipte varsa nasipte var. Nasipte yok arkadaşlar. Nasipte yok. Her şey nasip değil. Şunu bir aklınızdan çıkarın artık. Her şey nasip değil. Eğer bir şey istiyorsan onu gider alırsın. Onun için çabalarsın. Ve sen kaderini sen yazamazsın. <laughs> Abi ne anladın? Ben acaba yanlış mı konuşuyorum ya? <laughs> Ben başka bir yerden mi konuşuyorum <laughs> acaba? Şimdi birazdan bir Allahsız falan bir insana dönüşeceğim. Birazdan öyle bir algı oluşturacağım diye de korkuyorum. Bundan sonra daha faydalı olmak isteyecek bir tarafa dönüşeceğim. Çünkü neden olmasın? Sonunda yapmanı istediğim muhabbetler. Birileri gerçekten bir şeyleri anlasın istiyorum ya. Gerçekten yani. Bu bak size bu muhabbeti yapmamın bana hiçbir faydası yok bu arada. Gerçekten hiçbir faydası yok. Bana hiçbir şekilde para kazandırmıyor, bir şey yapmıyor. Sizin için istiyorum bunu. Lan ilk başta seni çok seviyordum. Ama parayı görünce değiştin ve seni artık sevmiyorum. Sevme. Vallahi sevme. Sevme ama sen yine de hayatın için bir şey yap. Dene, çabala en azından. Ofisi göstermeyeceğim ya. Ya. Mia? Mia? He, konuşuyor abi. Mia? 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 Utandı. Her neyse. Gidin ve hayatınız için bir şey yapın. Ben de gireyim azıcık. Oh, oh. Islandım.